Herkese merhaba. Hadi lütfen bir 6. 6 yazsın lütfen Supercell video uğruna. Lütfen 6 Supercell. Hadi ya. Lütfen Supercell. Hadi. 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 Hadi lütfen Supercell, bir karakter var lütfen. Lütfen 6 yaz. Lütfen. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi Supercell asla vermez. Bunu da bütün dünya biliyor. Keşke heyecanlanmasaydım. Zaten Supercell'in vermeyeceğini artık öğrendim. Sonsuza kadar da vermeyecek. 6 aydır karakter çıkmıyor aslında. Bu hesabıma birkaç ay önce çıktı. Ama ana hesabıma 6 ay önce çıkmıyor. 6 aydır yani. 7 aya bile gelmiş olabilir. Artık yeter Supercell. Görüşürüz.